Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, sezonun ilk yarısında yaşanan sakatlıkların ardından kadro derinliği sıkıntısı yaşamıştı. Bu sorunu gidermek isteyen Sarı Kırmızılılar eksik bölgelere takviye yapmak istiyor. Kanat oyuncu için de harekete geçen Galatasaray gündemine Torino'da kiralık olarak forma giyen Cyril Ngonge'yi aldı. Durumunu sordu. Torozone'de yer alan habere göre, Galatasaray, bonservisi Napoli'de olan ve kiralık olarak Torino'da oynayan kanat oyuncusu Cyril Ngonge'un durumunu sordu. Serie A ekiplerinden Napoli, Cyril Ngonge'yi Verona'dan Ocak iki bin yirmi dörtte yirmi milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna katmıştı. Sezon performansı bir milyon euro karşılığında, kiralık olarak Torino'ya giden Cyril Ngonge, bu sezon on sekiz maçta forma giydi. Bir kez rakip fileleri havalandıran yirmi beş yaşındaki Belçikalı futbolcu, iki defa takım arkadaşlarına gol pası verdi.